10 saniye çek. Tamam.
Ya hayır.
Sayın Cumhurbaşkanı buna işte AK Parti'nin eş başkanı da diyebiliriz. Kürt kardeşlerim beni anlamıyor diyorlar. Doğrudur çünkü siz bir öylesiniz bir böylesiniz. Sizi anlamakta gerçekten zorluk çekiyoruz. Yani zorluk çekmemizin tek sebebi budur.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı makamını yitirdi bir kere. Yani bir lider o kadar kendisini küçük düşürmemesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü Tayyip Erdoğan artık Tayyip Erdoğan da demeyecek, Cumhurbaşkanı da demeyecek. Çünkü taraflı davranıyor. Onun için Kur'an-ı Kerim bence Kur'an-ı Kerim bir gün ona çarpacak. Çünkü o yanlış bir şey düşünüyor. Kur'an-ı Kerim düşünen bir lider Kur'an-ı Kerim getirip de siyasi malzeme yapmaz. Bu bir. İkincisi de burada halka benim Kürt kardeşim diyor. Onun Kürt kardeşi sadece Metiner'dir ve onun yandaşları. Buradaki insanlar onun kardeşleri değil. Bunu böyle bilmesi istiyorum. Van halkı zaten gereken cevabı verdi. Boş geldi, boş da gitti.
Öncelikle şunu belirteyim, yani mevcut sistemin ya da işte ne bileyim devletli sistemlerin mazlum haklara bakış açısı dün olduğu gibi bugün de değişmemiştir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemek istediği söz de biraz onu içeriliyor. Sözü şu esasında minvalde. Diyor ki esasında siz beni anlamıyorsunuz, bizi anlamıyorsunuz çünkü biz sizi halen sömürgeleştiremedik. Çünkü siz bizim dediklerimizin dışına çıkıyorsunuz. Size söylediğimiz şeyleri, size verdiğimiz şeyleri kabul etmiyorsunuz, az görüyorsunuz. Esasında bu sömürgeciliğin esas şeyidir, ilkesidir, temelidir yani. Bir halka bakış açısı ancak bu kadar olabilir. Bir halkın talepleri senin cebinden, onun cebinden, bunun cebinden çıkabilecek bir şey değildir. Bir halkın talepleri onun doğal haklarıdır, onun özlük haklarıdır. O özlük hakları da bugünkü eğer kardeşlik yasası diyorsan sen buna, Medine Sözleşmesi diyorsan, ne diyorsan vermek zorundasın. Bu senin ya da bir kimsenin bahşedeceği bir şey değildir. O onun kendi hakkıdır. Bu da işte şunu gösteriyor ki halen beyinlerde, zihniyetlerde sömürgecilik anlayışı değişmemiştir. Devam etmektedir. Beni anladığınız ölçüde, bizi anladığınız ölçüde siz sömürgeleştirebileceğinizin şeyidir, özetidir denilebilir. Sağ olasın.
Sevgili Kürt kardeşlerim, bizi anlamakta zorlanıyorsunuz. Bu sözü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ama şöyle bu sözü biz böyle değerlendiriyoruz. Biz hepimiz Bu ülkenin insanıyız. Hepimiz vergimizi veriyoruz. Askerliğimizi yapıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ama şimdiye kadar bu memlekete bir çivi çakılmadı. Yani çok vaatlarda bulundu. Herhangi bir çivi çakılmadı. Ondan sonra miting alanları çok geniştir. Herkes atına bir şey verir, bir meydan verir. Şimdi Tayyip Erdoğan bir cumhurbaşkanı, bir ülkenin cumhurbaşkanı. Tayyip Erdoğan yani bir cumhurbaşkanı gelip miting alanlarında siyaset yapmak biraz şeydir yani, biraz halka biraz şey geliyor. Ha biz ne diyoruz? Biz bu ülkede barış istiyoruz. Demokrasi istiyoruz. Bireysel tekçi düşünceyi biz istemiyoruz. Yani bireysel tekçi düşünce taş devrinden kaldı. Eski paşalardan kaldı. Eski padişahlarda astım astım kestim kestim. Onlar da bitti. Artık dünya demokrasi olmuş. Sınırlar kalkıyor. Sınırlar kalkıyor. Ülkeler birleşiyor. Biz hangi çağda yaşıyoruz? Biz demokrasi istiyoruz. Biz tabii parti olacak. Parti herkesin kendisine göre bir demokrasi içinde herkes alanlara çıkacak, siyasetini yapacak, halka hitap edecek. Yani demokrasi demek şeffaf demek, açık demek, herkes fikrinde özgür demektir. Budur yani bu, siyaset budur. Biz yıllardır biz diyoruz annelerin gözyaşı dökülmez. Bir Edirne'nin annesinin annesi, o da bizim için annedir. Bir Hakkari annesi de bizim için annedir. Biz kardeşiz, biz bu ülkede madem biz barış istiyorsak, biz demokrasi istiyorsak, biz hepimiz bu geminin içindeyiz. Biz birbirimize saygıyla birbirimizi karşılayacağız. Saygıyla birbirimizin siyasetini, biz birbirimizin fikrini hoşgörüyle karşılayacağız.
Erdoğan halkın içinden giden bir insan değil mi? Peki bir cumhurbaşkanı halkın içine geliyorsa halktan çok beraberinde neden polis getirecek buraya? Savunmasız halkı görünce polisler üstüne savrulup halkı neye dövecekler ki? Herkesin oraya gelip ne söylediyse onu ilgilendiren bir şey değil. O oraya gelmiş halkı mesela halka yorum yapacak.
Polislerin orada bir, bakın ben kendim şahit oldum. 4 tane sivil polis kızı tutmuş orada dövüyorlar. Kız çocuğu, 17-18 yaşlarında kız çocuğu. Bu yani adalet midir? Biz de hiç Cumhurbaşkanımızdan adalet görmediğimiz için, ne o da bize adalet vermediği için, ne biz onu anlayabiliyoruz, ne o bizi anlayabiliyor. Gelip burada Kur'an-ı Kerim'i elinde kaldırıp ey Müslümanlar, Müslümanlığa gelin. Yani anamızdan babamızdan olduğumuz günden beri Müslümanlığı tanımadık mı yani? Bilmedik mi? Bunun dini kendine alet etmesine bir hacet yok burada. Bir hacet yok. Neden? Çünkü hepimiz dini biliyoruz. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız da hiçbir günde Müslümanlık namına yolumuz camiden şaşmadı. Ama bunları kendisine alet etmesine gerek yok. Bunları kendisine alet etmesine gerek yok. Neden? Çünkü bakın ben kendim hiçbir zaman kendisine bu 11 senedir iktidarda ben oyum çıktığından beri ben oy vermeyen bir insanım. Neden vermeyen bir insanım? Çünkü bu sene diktatörlüğe gidebileceğini sanıyor. Yani kendi bütün ülkeyi kendi yönetimi altına alabileceğini sanıyor. Oysa öyle değil. Bu halk öyle bir yönetim istemiyor. Halk bugün hepsi yani hepimiz burada Kürt, Türk ayrımı olmayacak bir yaşam istiyoruz. Mesela Türkçe ne kadar bu Türkiye devletinde bir dilse Kürtçe de o kadar. Kürtçenin yani eğitim alanlarına şans verilmeli. Yani şans vermek de demiyorum, işte kesinleşmesini istiyorum. Hani bizim de dilimizin artık bilinmesi, bizim de yani artık bir halk olduğumuzun inkar edilmemesi. Kendisi Ankara'da Kürt sorunu yok. Türkiye'de bir Kürt sorunu yok. Burada geliyor ne diyor? Ey Kürt kardeşlerim, oylarınızı AKP'ye verirseniz belediyeden su sorunları olmaz. Halbuki bizim belediyemiz iktidara geldiğinde, buranın belediyesine geldiğinden beri biz ki su sorunu yaşamıyorduk. Daha önce çok su sorunu yaşadık. Halbuki sağ olsun bizim belediye başkanı bizim su sorunlarını da halletti. Yol sorunlarını da halletti. Neden? Çünkü bizim içimizden giden bir insan. Dışarıdan gelen Erdoğan tarafından gönderilen bir insan değil. Bize haksızlık yapmadı. Çünkü buraya gelince elini vicdanına koydu.
Abi batıya fabrika yapıyor, buraya cezaevi yapıyor.
Vicdanı kabul etmedi.
Vallahi.